Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Alternate Watch diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun biraz popüler oldu son sıralar. Dedik ki biz de çekelim anasını satayım. Bizim neyimiz eksik a**ına koyayım, konuşamadım. <laughs> Bizim neyimiz eksik dedim lan. Hemen var ya oyun indirdim. Şimdi giriyoruz. Kanka ya senden de ricam şu aşağıdan bir like'a basar mısın ya, rica ediyorum. Hemen oyuna geçtik. Şuna bak, yüzüm gözüm parladı anasını satayım. Bu vakitten sonra sabah çekeceğim lan. Ama gece daha korkunç oluyor ya. Neyse. <laughs> Uzatmayacağım daha fazla, video girişi oldu bir saat anasını satayım. Hemen geçelim oyuna. Evet arkadaşlar, hemen girdik oyunumuza. Şurada diyor ki aşağıda. Diyor ki bu oyunu diyor daha tamamlamadık diyor. Oyuna geç falan diyor. Neyse tamam geçtik. Bunlar bizim şey. Oyunda şöyle bir muhabbet var. Saçma bir şeyler gördüğümüzde rapor edeceğiz. Oyunda da saçma şeyler bunlar. Şimdi bunlar ne söyleyeyim? Fotoğraflar falan değişebiliyormuş. Bazı objelerin yeri değişiyormuş. Bazı objeler yeniden oluşabiliyormuş. Yani yeniden değil, yeni bir şekilde oluşabiliyormuş. Onu da rapor edeceğiz. Çarpık insan diyor. Yani ne demek bilmiyorum. İşte böyle yamuk yumuk bir şey görürsek onu da raporlayacakmışız. Beyaz gözlü gölge figürü diyor. Onu da raporlayacağız. Pelerinli bir tane figür varmış. Onu da raporlayacakmışız. Elektronik şeyleri de ışıktır, televizyon, radyo, bilgisayar, kamera hatası falan filan. Bir tane bir şey varmış, sadece aynada gözüküyormuş. Evet, şimdi başlayabiliriz. A ve D ile kamerayı sağ sol yapabiliyormuşuz. Şeyi seçecekmişiz. Report menüsünden ne olduysa onu seçecekmişiz. Oyun 6'ya kadar sürüyormuş falan filan. Başla. Dark mode ne ya? Başladım. Vardiyaya başla dedi. Başladık vardiyaya. Oğlum bu oyun ne? Ben bu oyunu... Ben buradaki eşyaları aklımda tutamam ki. Bakayım burada bir insan var. Burada iki çocuk var. Aa, da aynı bir şey oynadı lan burada. Ha tamam. Işığı yanıyormuş kameranın herhalde. Şu an bir şey var mı? Yerde oyuncaklar var. Bunları ezberledik. Televizyonda sıkıntı yok. Elektronik. Şu fotoğraflarda bir şey yok. Tamam. Bu fotoğraflarda da bir şey yok. Çocuk odasında bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Ne zaman sıkıntı başlayacak bilmiyorum. Ben şimdi buradan seçip report diyor muyum? Burası yatak odası olması lazım. Burası lavabo. Merdivenler neresi? Bir şey değil mi? Oyun çok gerici. Hani böyle gerçek gibi ya. Bir şey ekrana çıkarsa ölürüm yemin ediyorum. Ay burası değişmiş. Ekstra kitap gelmiş buraya. Burası neresi? Çocuk odası. Hangisi çocuk odası? Ha şu. Bu yoktu önceden. Şurada bir şey vardı. Aha tamam. Aa, fotoğraf değişmiş. Fotoğraf. Fotoğraf hangisi? Ha en baştaki. En baştaki. Burası neresi?
Şurası. Şu. Fotoğraf değişmiş. Kaldır bunu. Tamam, bunu da kaldırdım. Çok iyiyim. Oğlum bir şey değişmedi lan. Burada bir tane tabağımız var mıydı ya? Ben bir deneyeceğim bunu. Aha. Aa, tabak yokmuş normalde. Oğlum var ya. Burada fotoğraf değişmiş. Yo. Yo, değişmiş bu. İki kule böyle değildi bu. Burası neresi? Oturma televizyon falan mı var? Şu. Bunu da deniyorum hemen. Aa tamam. Aa, buraya da bir şey oldu. Ne oldu? Fotoğraf mı değişti? Fotoğraf diyelim. Hayır, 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 hayır. Şu an hiç yapma bunu. Bak ne güzel gidiyoruz. Aa tamam, birini kaldırdım. Hiçbir şey riske değmez diyor. Bunu ne yapacağız? Bilinmeyen mi diyeceğiz? Bu bir eşya değil çünkü. Ha tamam, kaldırdım onu da. Aa burada iki eşya var. Tamam, şunu kaldırırsak 6'ya kadar dayanabilir miyiz? Tamam, kaldırdık. İki tane kaset yok muydu ya? Bir deneyeceğim şansım. Bir tane daha varmış gibi hatırlıyorum. Aa yanlış. Yanlış şey. Abi bu fotoğraflar ne çok korkuyorum. Burada hala yok. Burada yastığımız vardı. Tamam. Burada her şey normal gibi. Burada oyunu kaybettik. 12 tane rapor ettik diye oyunu kaybettik. Nasıl oldu? Aa, buraya bir şey oldu. Ananı satayım. Kulaklığım patladı. Ne oldu öyle? Mimik. Nereydi bura? Bura nereydi? Şu ha. Tamam, onu yok ettik. Başka var mı? Buralar normal. Buralar. <laughs> Aha, bir şey oldu oraya. Ha tamam, ekstra eşya geldi. Şu değil mi? Aynen. Burada eşyanın yeri değişmiş buranın da. Çocuk odası. Şunu da düzelt bakayım hemen. Ha, televizyon geldi. Elektrik, oturma odası. Şu an başımız belaya girecek çünkü ben hiçbir şey bulamadım. Ha, burada fotoğraf değişti. Ona çaktık bir tane. Şurası da mı değişti? İki kere fotoğraf değişmiş herhalde burada. Bir kere daha çakacağım oraya. Çaktım valla. Başka. Burada bir sorun yok gibi. Aynen. İki fotoğraf da değişmiş. İkisini de düzelttim. Çok iyi oldu bu. Bir tane oyuncak gitmiş. Evet, ona da ayarı verdim. Saati 2 yaptık. Güzel. İşte bu rekordur lan. Aa, burada televizyon. Oy, bu ne lan anasını satayım, tipe bak. Şurada ekstra bir eşya mı var? Ben buraya mimik çakacağım. Kesin burada var ya mimiklik bir şey var. Çünkü eşyalar fazla gibi.
Aa, o nasıl fotoğraf? Hayır, too many olmasın. Too many olmasın ya. Ne var abi? Ne değişti? Ah, bu eşya çok farklı geldi. Şu ikisini de deneyeceğim abi. Ya bu ne oğlum? Bu kadar çevirdin. Yine dikkat etmişiz de gördük anasını satayım. Normalde hiç dikkat edemem ki bu kadar. Çok saçma. Hafifçe kafasını çevirmiş onu. What the fuck? Kim geldi oğlum? Bu kim? Aa, dur dur. Bunu neyden reportlayacaktık? Tamam, kusurlu insan Flape'den reportlayacağız. Burası neresi? Bu. Bu. Git. Bu ne ananı avradını, çok kötü bu ne? Ne olur git. Ha, kaldırdım lan, tuttum attım kapıdan çıkardım. Anasını satayım, o neydi? Burada ne değişti lan? Evet, ekstra oyuncak geldi buraya. Aha. Kapat kapat, bu ne? Yatak odası. Kapat. Tamam, onu kapattık. Burada fotoğrafa bir şey olmuş. Resme. Tamam, onu da fixledik, güzel. Oğlum bu ne? Gölge. Hangisiydi gölge? Nerede? Shadow figure. Perform. Burası neresi? Bura. Reportta bu ne? Gitsin o başımızdan gitsin. Gitti mi lan? Gitti, tamam, güzel güzel. Şimdi buraya geç. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Bu yemek. Buraya iyi bir bakmam lazım. Oraya. Abi yapma artık. 14 tane bulduğum şey gitti ya. Burada videoyu bitirelim. Video çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar etkileşime göre, izlenmeye göre bu oyunun devamını çekeceğim. Normalde saat 6'ya yaklaştığında, yani 6 olduğunda oyun bitiyor. Ama biz bitiremedik. Saçma saçma eşyalar kayboluyor abi ortadan. Nasıl bulalım onu? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.